Herkese merhabalar. Evde Yemek kanalından sizlere bugün nefis klasik anne köftesi yapacağım. Kuru köfte tarifim daha önce videolarımı izleyenler de biliyor. Maydanoz, yarım demet maydanoz, dört yüz gram kıyma, bir adet soğan, üç diş sarımsak, bir yumurta, bir kabartma tozu ve sıvı yağ. Baharat olarak da karabiber, kimyon, pul biber ya da isot kullanabilirsiniz. Kekik, nane ve tuz kullandığım baharatlar. Öncelikle içine doğradığım maydanozları, soğan, sarımsak ve yumurtayı yoğuruyorum biraz. Daha sonra baharatların tamamını ekleyip homojen kıvama gelene kadar yoğuracağım. Akşama kadar bu köftemin iç harcı dinlenecek. Sıvı yağ ekleyeceğim içine. Dinlenmesinin sebebi hem içindeki baharatlar ve malzemeler birbiriyle özleşin, hem de pişirirken daha kabaran, içi sulu sulu köfteler oluyor. Hemen başlıyorum. Böyle yoğuruyoruz. Tüm malzemeleri, baharatları da ekledim. Şimdi sıvı yağını ekleyip ağzını kapatacağım. Akşama kadar dinlenecek. Akşam da şekil verip güzelce pişireceğim. İsterseniz bunun yanına patates ya da biber kızartabilirsiniz. Nefis lezzet oluyor. Yanına tavsiye olarak ya cacık ya da yoğurtlu bir meze yapabilirsiniz sevgili takipçilerim. Evet, kıymamız tüm malzemeleri bir araya geldi, bütünleşti. Şimdi ağzını kapatacağım. Dinlenecek. Akşam güzel güzel şekil vereceğim. Şu an akşam güzel güzel şekil verip sizlere pişirdiğim anı göstereceğim sevgili takipçilerim. Sizler Evde Yemek kanalına gelerek abone olmayı unutmayın. yedi yüz elliye yakın tüm videomu izleyebilirsiniz. Fikir sahibi olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen videomu izlerken emeğim için sonuna kadar izleyip sonunda abone olup beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Akşam görüşmek üzere. Şimdiden afiyet olsun diyorum.